Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz ve bugün sağlıklı bel serisi devam ediyoruz. Ben Marina Yıldırım ve umarım bu tarz serisi size faydalı oluyor. Şimdi özellikle bugünkü serisi şöyle. Ofiste oturuyorsunuz, belini yoruldu, ayakta çok yoruldun ya da ayakta çok durduğun için belini yorulmuş oluyor ve böyle hareket yaptıktan sonra, bu akış yaptıktan sonra daha rahat hissedebilirsiniz. Gene bize yastık lazım olacak ya da battaniye olabilir. Diz altını koyacağız. Şimdi gene diz altını koyuyoruz ve masa pozisyonunda alıyoruz. Şöyle geldik kvadrape ve burada önemli olan şu, bütün pratik boyunca karın aktif olması gerekiyor. Şöyle bir göbek deliği omurgaya yaklaştır, parmakla şöyle bir dokun. Her tarafa bak, sert mi? Tamam. Ve burada şimdi sabit önce dur, bir bak kendini, bu karın bütün pratik boyunca olması gerekiyor. Kedi inekte başlayalım. Nefes aldığın zaman karşıya bakıyorum. Nefes verdiğin zaman sırtını yuvarlanıyorum ve çene göz kafesine. Ve burada burunda nefes alıyorum. Burunda nefes veriyorum ve omurga bütün olarak önce esnetiyorum. Zaten kedi inek bu pozisyonun ve şu andaki yaptığı hareket genel olarak rahatlatıcı omurga için. Isıtma da olabilir. Onunla esneme, ısınma, rahatlama. Bacakları, kolları güçlü, bütün omurgayla. Güzel. Şimdi bir sol bacak hafifçe önde, sağ diz aynı yerde kalıyor. Bir önde ve burada devam ediyoruz. Kedi inek. Nefes alıyorum. Karşıya bakıyorum ya da küçük çeneye kaldırdın. Güzel, değiştir. Şimdi diğer bacağın öne, diğer arkasında ve aynı şeklinde bütün omurgayla kolları güçlü. Acele etmeden hisseder, hissederek mutlaka yapın. Güzel, yavaşça bıraktın. Ama <laughs> yastığı üzerinde kalabilirsiniz ya da kenara bırakabilirsiniz eğer dizleri sorun yok. Tekrar lazım olacak bize o. Ama e, devam da edebilirsiniz onun üzerinde. Şimdi gene masa pozisyonunda Sabit karın, stabil. Burada bırakmıyoruz karın, tamam mı? Sağ bacağını şöyle uzatıyoruz. Şu kaldırmıyoruz. Omuzlar çevirmiyoruz. Çok hafif yukarı doğru kaldırdık ve orada duracağız, tamam mı? Birkaç saniye. Önemli olan burada gövde ve karın sabit. Sadece bacağını uzattın ve duruyorsun. Nefes alıp veriyoruz. Belde hiçbir his yok. Sabit, karın içeride, omuz aynı hizasında. Belki kalçada şey hissedebilirsin ama gene de yukarı çok kaldırma, daha aşağıda da olabilir. Önemli olan şu kalça açtırmayın. Yani belin a, pozisyonu değişmesin. De yavaşça bıraktım. Diğer tarafı aynı şekilde. Bakın önce arkaya doğru uzattım. Tepe uzun, e, göğüs kafesi açık. Burada kaldırdım, yeterli. Kalıyoruz. Karın sabit. Bırakmayın. Nefes de tutmayın. Çok güzel. Yavaşça bıraktım. Şimdi aynı şekilde e, masa pozisyonunda gene bacağını uzatıyoruz ve kolunu, çapraz kolunu uzatacağız. Yani şöyle uzanacağız, tamam mı? Yani ileri hafif, direkt değil, hafifçe şöyle olacak. Bakın. Şimdi sol bacağını uzatıyorum ve sağ kol gene aynı şekilde. Bakın uzattım, çok kaldırmıyorum. Şu olmayacak. Kaldırdım ve kolu da çapraz olarak duruyoruz burada. Aşağıya doğru bakıyorum. Karın aktif, gö göbek deliği omurgaya yaklaştır. Nefes tutma. Bırakma. Güzel. Yavaşça bırakıyoruz. Diğer aynı şekilde uzattım. Bakın şu açmıyorum, kaldırmıyorum. Aynı hizasında karın içeride uzatıyorum. Aşağıya doğru bakıyorum. Çok yüksek kaldırmak zorunda değilsiniz. Tekrar söylüyorum, dizin altında bir şey koyma, koyabilirsiniz eğer diz acıyorsa. Eklemlere dikkat edin.
Ve yavaşça bıraktım. Şöyle bir otur, bir rahatla. Şimdi yumruk üzerinde yapalım. El bileğini zormayalım, zor, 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 <laughs> zor, anladınız, zormayacağız aa, kısaca. Yumrukları üzerine koyduk. Şimdi gene masa pozisyonda geleceğiz ama burada bir tık da aa, yorulabilirsiniz düşünüyorum. Şöyle ayak parmak matını takıyoruz. Dizleri havaya kaldırıyoruz. Eğer zorlayan varsa bir dizini yerde kalsın. Diğerini de şöyle aslında yapmak istiyorum. Şu. Her bacağını beş kez. Asıl e, egzersiz bu. Ama zorlayanlar karın aktif. Şu sadece yapabilir. Kolları aktif. Karın içeride. Yavaşça bırakıyorum. Ya da dediğim gibi bunu yapabilirsin. Aynı şeklinde biraz daha hafif oluyor. Ya da elleri tamamen bırakıp da şunu yapabilirsin. Önemli olan burası stabil tutmak. Güzel. Topuk kalça, kalçayı topuk üzerine koy. Önce kolları yukarı doğru kaldır. İki yana şöyle dairesel yap. Güzel. Şimdi biz yüzüstü yatıyoruz. Yüzüstü yattıktan sonra bizim şu önemli olacak burada. Bacakları bakın aktif bir şekilde tutuyoruz. Yani kaldırmıyorum ama parmakları ok gibi arkaya doğru şöyle uzanıyoruz. Kalça aktif ve bacakları da aktif olsun. Burada yastık kullanabilirsiniz tekrar. Ve unutmayın, yaptığımız egzersizi belde hiçbir his olmayacak. Tamam mı?
Yerleştirdim. Başını koydum. Bacakları aktif. Kolları şöyle uzattım, tamam mı, çapraz? Ve bir bacağını bir kolu kaldırıyorum, bırakıyorum. Kaldırıyorum, uzatarak bırakıyorum. Kaldırıyorum, bırakıyorum. Kaldırıyorum, bırakıyorum. Önemli olan kolu ileri çapraz uzanmak, bacağını da kaldırıp aynısı ileri doğru uzanmak. Doğru, yanlış yapmayın lütfen ve belde bir şey hissetmeyin. Çok yüksek kaldırmak gerekmiyor. Güzel. Diğer tarafa. Eğer yüksek kaldırıyorsunuz ve belde bir şey hissediyorsunuz, demek ki yanlış yapıyorsunuz. Yavaşça karın kullanarak elleri omuz altını koydun, kaldırdın diz üzerine. Kedi inek yapalım. Karşı sırtını yuvarlan. Karşıya bak, nefes al. Nefes verirken sırtını yuvarlan. Yani her egzersizin arasında kedi inek yaparsınız, güzel olur. En azından şöyle bir rahatlama olacak. Tekrar yüzüstü yatıyoruz ve şöyle bacakları aktif, kolları arkaya doğru uzatıyoruz. Şimdi bacakları aktif, kalça aktif, kolları aktif, hafifçe kaldırıyoruz. Şöyle bakın, göğüs kafesini mikro yukarı doğru kaldırdım. Belde hiçbir şey hissetmiyorum. Karın göbek deliği içeride, burada kalıyoruz. Pubis kemiği yerde olduğunu hisset. Karın aktif. Tepe ileri doğru uzatıyoruz. Çok az kalktım. Bacakları aktif. Belde hiçbir şey hissetmiyorum ve kalıyorum burada. Şöyle ok gibi sabit. Biraz daha.
Ve yavaşça bırak. Buradan yavaşça diz üzerine gel. İstersen biraz çocuk duruşu şöyle yapabilirsin. Uzata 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 uzata. Ya da <laughs> ya da çalışmaya devam edebilirsin. Şimdi burada bize yastık lazım. Diz üzerine geliyoruz. Hareket şu. Elleri hafifçe arkaya kilit yapıp başın arkasında. Şöyle kalçaya arkaya doğru bırakıyorum topuk üzerinde. Sonra kuyruk sokumu içeride, sırtını yuvarlandım ve en son göğüs kafesini kapattım. Tekrar buradan açtım göğüs kafesini. Ka- şey, bacakları kullanarak kalktım. Tamam mı? Ve bunu devam ediyoruz. Kalça arkaya doğru yavaşça oturdum. Kuyruk sokumu içeri, karın içeri, en son sırtı yuvarlandım. Tekrar hop kalktım. Yavaş yapıyoruz. Oturdum. Sırtını, en son göğüs kafesini. Gene kedi inek gibi bacakları kullanıyoruz. Bacak seni kaldırıyor, tamam mı? Belinden değil, burada kullan. Kuyruk sokumu sırtını. Hadi bir kez daha. Ve yavaşça bıraktım. Güzel. Şimdi sırt üstünü yatıyoruz. Önce güzelce bir yerleştir. Ve şimdi biz burada yarım köprü yapacağız. Ama şöyle. Önemli olan şu. Bugün sizden kocaman köprü istemiyorum. Ya da göğüs kafesine itmek istemiyorum. Bugün tam tersini, kaburgaları içeri alıp, karın içeri alıp, çok hafifçe kaldırıp, burada dümdüz aktif bir şey, yine parmakları tıkla. Gündüz bir şey hissettim. Bel geniş, buradaki geniş aktif, hiçbir yerde bükülme vesaire yok. Ve tekrar yavaşça bırakmanı istiyorum. Yani e, dediğim gibi bükülme hiçbir yerde yok. Çukurları vesaire hiçbir yerde yok. Her yerde aktif bir şekilde sabit. Başladık.
Bu yeterli. Yavaşça indirdim. Her yerde aynı. Sırt geniş, şöyle beli geniş, hiçbir çukurları yok. Karın, o, o göz, e, göbek deliği omurgaya yaklaştırıyorsun. Kalktığın zaman kalçayı çok sıkman gerekmiyor. Önemli olan bu bölgesi sabit. Zorlayanlar ve başını çok geri atanları yastık koyabilirsin. Oh mis. Şöyle. Sabit. Sabit. Yani ister istemez yukarıda karın bir oy karın kalça biraz aktif haline geliyor. Biz onu şimdi rahatlayacağız ama gene de bilerek sıkmayın. Şu yok, değil mi? Şu yok, kaldırmıyoruz. Her şey aktif. Yavaşça bıraktım. Hadi bir iki kez daha. Güzel. Şimdi sağ bacak sol bacağın üstüne koyuyorum. Şu şeklinde. Diğer bacağını kaldırıp eğer yapabiliyorsa burada tutabilirsin. Yapamıyorsa içeride tutabilirsin. Eğer o da zor, burada sadece hafifçe tutup şöyle bir durabilirsin. Biraz daha da çekebilirsin kendine. Eğer esneği varsa. O hem beli hem a, kalça rahatlatır. Bu ayağı var ya, bu ayağı hafifçe içeri doğru çek. Yani kendine doğru çek şurada. Bu hareket ayağın bileğinin dizini rahatlayan bir hareket. Yani şu yapmayın, tam tersini şöyle, tamam mı? Şu olabilir bu zorlayanlar e, ya da şu bile olabilir eğer çok zorluyorsun öyle. Değiştiriyorum. El tam böyle kırk, oy, kırk, doksan yok. Bu kaç? doksan değil mi? <laughs> Derece zorluyorsunuz. Ee, o zaman şu olabilir, şu olabilir ve bu bile olabilir.
Mutlaka bana yorum yazın kızlar, arkadaşlar. Yani iyi geliyor mu? Nasıl hissediyorsunuz bu hareketten sonra? Güzel. Yavaşça bırakıyoruz. Yana doğru dönüyoruz. El yardımıyla kalkıyoruz. Özellikle bugünkü dersi tekrar söylemek istiyorum. Çok ayakta durdun, çok yoruldun, çok yürüdün, çok oturdun bilgisayar başında ve kalktın, böyle rahatsız eden bir his bel içinde bu dersi çok çok iyi gelir. Ve buradaki bütün ders içinde de şunu unutmayın. Burası hep stabil, stabil ediyoruz. Yani bırakmıyoruz. Bu bölgesi farkında ol. Şöyle bir korse gibi düşün var senin orada bütün ders boyunca ve sen onu kontrol ederek hareket ediyorsun. Öpüyorum ben size. Teşekkür ederim katıldığınız için ve benimle pratikleri yaptığınız için. Bu serisi devam ediyor. Görüşürüz.